Padişah ve evlilik. Vakti zamanında padişahın biri kırk yaşlarına gelmesine rağmen henüz evlenememiş ve çok mutsuzdur. Bütün ülke halkı ve ülke zenginliği, emrinde olmasına rağmen, hiçbir şeyden zevk alamaz hale gelmiş ve dünyasına küsmüştür. Sarayda emrinde olan herkes ve ülke halkı, padişahın bu durumuna çok üzülmekte. Ama ellerinden bir şey gelmemektedir. Padişahın evlenebilmesi için ne yapılırsa yapılsın, padişah hiçbir kız veya kadında karar kılmaz, beğenmez ve bir türlü evlenemez. Bir gün canı çok sıkılır ve vezirini yanına çağırarak, kendisinin atını ve yanında kendisine yetecek kadar da, azık hazırlanmasını emreder. Vezir sorar, padişahım hayrola nereye gideceksiniz? Padişah der ki, bir müddet kendimi dağa taşa vurup yalnız kalmak istiyorum, artık bu duruma katlanamıyorum. Biraz kendimle baş başa kalmak istiyorum, bir müddet beni aramayın der. Vezirin padişaha itiraz edecek hali yoktur, hemen hazırlıkları yaptırır ve padişahı yolcu eder. Padişah artık atı ile baş başadır, nereye gittiğini bilmeden kendisini yollara vurur. Epey gün dağlarda ormanlarda dolanıp durur. Bu gezintisinin dördüncü gününde, dağlarda dolaşırken, bir manzara ile karşılaşır. Hemen az ileride çok yaşlı, nur yüzlü bir ihtiyar görür, bu ihtiyar kişi yerde oturmuş ve hayvan derisi üzerine bir şeyler karalamaktadır. Yaşlı adam padişahı görür görmez, hemen yazdığı şeyleri saklamaya çalışır. Yaşlı adamın bu telaşı, padişahın dikkatini çeker ve hemen adamın yanına yanaşır. Padişah at üstünde, adam yerde çömelmiş vaziyette. Padişah seslenir adama. Hey! Sen ne yazıyordun, diye sorar. Fakat, yaşlı adam kendinden emin bir tavır ve cesaretle, padişahın kim olduğunu bilmeden, cevap verir. Sana ne be adam, seni ilgilendirmez. Padişah hiddetlenir ve yaşlı adama tekrar seslenir. Ben padişahım, sorduğum soruyu cevapla hemen, ne yazıyordun söyle hemen der. Yaşlı adam yine takmaz padişahı. Söyleyemem sırdır der.
Padişah kılıcını çekip atından iner ve yaşlı adamın tepesinde durur. Son kez soruyorum, eğer beni cevaplamazsan boynunu uçururum der. Yaşlı adam bakar, durum vahim. Etme eyleme oğul, ben ne yazdığımı söylersem zaten yaşayamaz ölürüm diye cevaplar. Padişah üsteler. Eğer sen söylemezsen yine öleceksin, ver şu yazdığın şeyleri bana, okuyacağım der. Yaşlı adam bakar, çare kalmamıştır. Padişaha sırrını açıklamaya karar verir, dur oğul anlatayım der. Padişah, bekliyorum hadi çabuk anlat diye bağırır. Yaşlı adam cevap verir. Oğul ben kaderleri yazmakla görevlendirilmiştim, onları yazıyordum. Padişah bu cevaba hem şaşırır hem kızar. Sen benimle dalga mı geçiyorsun be adam diye yaşlı adama bağırır. Kaderleri yazmak ne ola ki, bu işle nasıl sen görevlendirilirsin diye sitem eder. Yaşlı adam cevaplar. Yemin ederim ki, ben bu işle görevlendirilmiştim der. Ancak, kimin kaderini önceden açıklayacak olursam, ardından ölürüm, bu sebeple fazla soru sorma bana diye, yalvarır. Padişah daha da meraklanarak bağırır. Hadi bakalım o zaman söyle de öğreneyim, ben hala bekarım, kaderimde bana kim yazılmış, kiminle evleneceğim diye, sorar adama. Yaşlı adam der ki, ama bu sırrı açıklarsam yaşayamam. Padişah, söylemezsen ben zaten seni öldüreceğim, der. Yaşlı adam naaçar bir durumdadır. Ve sırrı açıklamaya karar verir. Padişaha der ki, dur bakalım senin için bana ne emredilmişti ve ne yazmıştım birlikte bakalım. Padişah, tamam hadi söyle de, bir an önce, kaderimin kim olduğunu öğreneyim der. Yaşlı adam önceden yazmış olduğu, deri parçalarını karıştırır ve padişaha ait olanı bulur. Ve okumaya başlar. Senin kaderin, filan obada, çobanlık yapan falan kişinin, yeni doğmuş kırk günlük kızıdır der.
Padişah, daha da gür bir sesle, "Sen deli misin be adam, benim gibi, kırk yaşında birinin, kaderi nasıl yeni doğmuş bir bebek olabilir, der. Yaşlı adam, "Bana emredilen ne ise, ben onu yazmakla mükellefim, kaderinde ne varsa onu göreceksin der. Padişah bu duruma isyan eder ve ben böyle bir kadere razı gelemem, kırk günlük bir kız, benim kaderim olamaz diye, bağırır ve ardından ekler. Ben, şimdi gidip, benim kaderim olarak yazılan o kızı, ellerimle öldüreyim de, gör bakalım, kader nasıl engellenirmiş der. Ve padişah atına atladığı gibi, tozu dumana katarak, yaşlı adamın yanından uzaklaşır. Yaşlı adam ise, vermemesi gereken bir sırrı açıkladığı için, padişahın ardından yere yığılıp ölür. Padişah kendisine tarif edilen obaya gelir. Yüksek bir tepeden obayı inceler ve sonunda obaya iner. Tarif edilen adamın çadırının, hangisi olduğunu, sorar. Verilen tarife uyan çadırı bulur ve içeri girer, çadırda kimse yoktur. Aile reisi olan adam çobanlık yapmak için yayladadır, karısı ise dere kenarında çamaşır yıkamaya gitmiştir. Çadırın içinde bir beşik vardır ve içinde yeni doğmuş bir kız çocuğu uyumaktadır. Padişah, "Bana kader olarak yazılan kız çocuğu, bu olmalı herhalde deyip, kaderinden kurtulmak için, kızı öldürmeye karar verir. Hançerini çıkardığı gibi, uyuyan kızın göğsünden başlayıp, göbeğine kadar olan bölümü keser ve hemen çadırı terk edip gider. Kızın bağırsakları bile dışarıya çıkmıştır. Aradan fazla bir süre geçmeden kızın annesi çadıra döner ve gördüğü manzara karşısında kanı tutulur. Çadırdan fırlayıp yardım ister etraftan. Koşarlar birileri yardımına hemen. Kızın bağırsaklarını, tekrar karnının içine toplayıp çuvaldız ile eğreti olarak dikerler. Öldürmeyen Allah öldürmemiştir. Kızın kaderine varması için yaşaması gerekmektedir ve kız kurtulur. Padişah da artık sarayına dönmüştür. Epey zaman geçer, padişah artık neredeyse altmış yaşlarına varmıştır ve henüz bekardır. Bir gün dere kenarına inen padişahın, gördüğü manzara karşısında dili tutulmuştur.
Dere kenarında bir kız var, yaşı on sekiz yirmi arası. Padişah kızın güzelliğini görür görmez onunla evlenmeyi düşünür. Kader olacak ya, Allah güzel göstermiştir gözüne. Padişah kızın yanına varır ve benimle evlenmeni istiyorum, ben padişahım der. Kız boyun eğer. Padişaha karşı durması mümkün değildir, nasıl emrederseniz padişahım, der. Padişah kızın yirmi yıla yakın önce, elleriyle öldürmeye çalıştığı kız olduğunu, bilemez haliyle. Padişah ailesinden kızı ister ve evlenmeleri için hazırlıklar yapılır. Bütün ülke bayram yerine dönmüştür, artık padişahları evlenecektir. Düğün yapılır ve sonunda padişah evlenir. Bir şey padişahın dikkatini çekmiştir. Kızın vücudunda bazı büzülmelerin olduğunu görür. Hemen, vücudundaki izleri sorar. Hanımı cevaplar. Sorma padişahım. Ben daha kırk günlük bir bebek iken, zalimin biri çadırımıza girip, beni bıçakla öldürmeye çalışmış, ama Rabbim öldürmemiş der. Padişah bunu duyar duymaz. Allah'ım! Senin yazmış olduğun kaderden kaçılamayacağını bilemedim, beni affet diye yalvarır.